Ondan sonra easy oynarım.
Ben Gale'e alıştım.
Öldürürüm onu. Öldürürüm onu.
Eyüp.
Yük almam lazım, yük. Ben de diyorum niye oynayamıyorum? Yüküm yok.
Leon.
Yani yanlış yere ateş etme. Öldü o. Abi ne zormuş ya oynaması. Surge bile daha kolay. Arkadaşlar bu arada Kerem'e de Leon çıktı. Aşağıdaki Erdem diye birisi açtı çıktı. Balsız Erdem. Kendine daha Leon çıkartamıyor. <laughs> Oradaki de neymiş?
Dün sen bir de Amber çıkıyormuş.
Oha. Kerem sen balın ön önde gidenisin derim yani. Tamam o öldü. O pst.
Zaten önünde değil miyim?
Dedem. Tamam bir sessiz ol. <laughs> Yeah, Gale. Gale'la güzel kupa kasarım çünkü yeni gel.
<laughs>
Allah senin cezanı. <laughs> Dur 2 dakika lan, kendi haritama oynayayım bari.
Dur ben de alacağım.
Bizim haritamızı oynayacağız şimdi arkadaşlar. Hayır demeyeceğim. Lan hayır, yanlış harita. Evet arkadaşlar, ikinci...
Bunun adını hep adını da söyle.
Ya boş ver ya. Hadi başla.
Şeyon seçtim.
Oha. Aa, niye oha deseydin sen? Burayı ben yaptım. Bence güzel bir harita oldu ya. Ortada bir sürü kutu var.
Oha. Eyüp ben dümdüz attım kemiklere yana gitti. Oyunu buga soktum. Bak şu dümdüz kemikleri attım. Şöyle gitti.
Lan kendi kendine ateş ediyor seninki. Neyse arkadaşlar hadi be.
Bir tane mermi attı lan benim.
Benim haritam da böyle arkadaşlar yani. Sevdiniz mi bilmiyorum.
Ben sonra benim haritaya gireriz.
Aynen, bundan sonra Kerem'in haritasına gireriz. Ortadaki kutuları alıyorum, Kerem'i çalmıyor.
Ben sevmem kutuyu. Kutu nedir hatta bilmiyorum. Şakalan biliyorum.
Kutu işte şu.
Aha ilk defa kutu görüyorum. Hadi git oğlum.
Allah.
Git oğlum.
Ya bak çekil klon. Lan dur dur. Lan oğlum görünmez oldu.
Ne yapıyorsunuz?
Hayır. Aa. Evet arkadaşlar, Ömer de söyleyelim videodayım diye.
Oynayalım.
Ömer. De. Ömer videodayım, videoda, tamam bitti yeter.
Haritam çok güzel bence.
Kerem'in
Hiçbir şey koymamışım Eyüp buna.
haritası.
Eyüp dur şuna bir şey ekleyeyim. Buna bir şey ekleyeyim.
Lan Ömer.
Bir şey ekleyeyim oğlum.
Tamam geç.
Eyüp, ben bunu siliyorum. Başka harita.
Hadi ya kendi haritanı aç Kerem.
Onunla hiçbir şey koymamış.
Dur dur. Ben bir seçeceğim arkadaşlar. Benim yeni aksesuarı gel. Ama neyse.
Lan botları seçemiyorum.
Bugünkü konumuz Gale çıktı. O yüzden Gale göstermem lazım size arkadaşlar.
Eyüp savaş. Eyüp botları açamıyorum. Eyüp botları açamıyorum.
Tamam boş ver ya Ömer.
Oyun buga soktum lan.
Arkadaşlar Ömer'le oynayacağız. Kerem gelemeyecek galiba. Ömer'le turlar atacağız arkadaşlar herhalde.
Ben de kendi haritama yapayım.
Video. Video.
Videodayım da uşağım.
Videodayım.
Bir daha bir şey bana yazma da.
Çok sakat yazabilmiş olabilirim ama.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Eyüp Ömer nasıl yazılıyor?
Videodayım. Boş ver ya. Hadi hazır. Dur bakalım ne yazıyor. <coughs> Metab.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Neyse yapacak bir şey yok. Hadi hazır. Ömer hazır hazır. Ne? Tamam arkadaşlar başlıyoruz. Hadi başlayalım. Aha. Bu harita güzel.
Ömer'in haritası mı?
He, Ömer'in haritası Kerim.
Brawl Talk mı yapmış Ömer?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
He, Brawl Talk yapmış.
<laughs>
Tövbe estağfurullah. Videoyu da zaten bitireceğim yani. Kaç dakika oldu video? Onu da bilmiyoruz. Ben bilirim kardeşim, 7 dakika oldu. 7 7. 7 kal. Buraya yaz 7 dakika. 7 7.
Ben kendi haritama bir sürü
Do it! Just do it!
kutu koydum.
İnternet hayır. Hayır.
Bizim
Yani o iğnesini
daha az koyamıyorum.
Aa geldim Ömer, sıkıntı yok. Şey. Evet Ömer, yapabiliriz.
Ya
Yapabiliriz. Yapabiliriz. Oha, 9 onluk pem yok artık. Şunu alayım ben.
9'lu 10'lu pem.
Onluk pem.
Oha.
Tek atış tek atar vallahi. Aha. Tek attım vallahi.
Bir hırsız belki.
Aa, enerji enerji enerji. Ah ya öldüm. Ömer sen kaç kupadasın Allah'ını seversen ya.
1 milyon.
Ömer bu videoyu izliyorsan sen kaç kupadasın?
1 milyon.
Allah'ını seversen ya.
Bence biz.
Ben 700 kupayım. Ya Ömer ya. Aha geldim, sıkıntı yok. Okey. Ömer bana kızma. <laughs> Benim hiçbir suçum yok. Videoyu izle, internet sıkıntısı. Videoyu izle.
Bok internet sıkıntısı.
Ömer ne olur videoyu izle, internet sıkıntısı. Ay aga be. Metazada.
Salak, yemin
Gale çıkardım işte. Yani çok bir şey yok yani. Gale'la isterseniz bir tur daha atalım. Soygun varmış. Soygunda Gale'la tur. Hadi bir delilik yapalım. Gale'la soygunda oynayalım. Gale'la soygunda oynanır mı? Onu da bilmiyorum. Çünkü Gale... Bizim takım niye AFK?
Vurdum biraz.
İki tane daha harita yaptım.
Öf. Tamam Kerem, dur geliyoruz.
Adı da Ömer mi ne? Kanalım değil.
Haydi.
Şeyler daha. Ne?
Gider ayak bir tane daha vurdum be. Sizlik. Çakallı. Neyse. Hadi bu son turumuzu o yüzden iyi değerlendirmemiz lazım. Allahümme dedelere saygılı olalım.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
<laughs> Ama dede size saygılı olmasın.
Just do it!
Allah! Allah! Lan Poco dur. Oğlum kulenin canı çok az. Kulenin... <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadardı. Hepinizi seviyorum ve bye.